Bu bölümde hem olası felaketlerin habercisi olan işaretleri hem de geçmişte ansızın gerçekleşmiş felaketlerin izlerini keşfedeceksiniz.
Bizi ilgilendiren de bu. Bu asteroid nereye gidiyor? Ben Philip Cousteau. Size keşifin bu yeni bölümünde dünyayı ve onu yok edebilecek tehditleri keşfetmeye davet ediyorum. İşte karşınızda inanılmaz gezegen.
Dünya gezegeni canlılara ideal bir yaşam alanı sunuyor. Sıcaklıklar dayanılır seviyede. Hava oksijen açısından zengin. Bol miktarda taze su bulabiliyoruz. Ama gezegenimizin günümüzdeki misafirperver yönleri dışında felaketlerle sonuçlanabilecek ve hiçbir şekilde kontrol edemeyeceğimiz birkaç senaryo da var.
Keşife hoş geldiniz. Ben Philip Cousteau. Yellowstone Milli Parkı tüm dünyada büyüleyici vahşi yaşamı ve huzurla dolu doğa manzaralarıyla tanınıyor. Ama yüzeyinin altında gizlenenler çok daha endişe verici bir dünya oluşturuyor.
Yellowstone Milli Parkı Wyoming eyaletindeki kayalıklarla kaplı sıra dağlarda yer alıyor. Burada dünyanın jeotermik modellerinin yarısı bir arada bulunuyor. Sıcak su kaynakları, fümerol adı verilen buharı bulutları oluşturan ağızları, çamur birikintileri ve gayzerleri. Bunların burada olmasının tek sebebi toprağın altında büyük bir erimiş lav havzasının bulunması. Bunlara süper volkan adı veriliyor. Volkanlardan çıkan gaz parkın her yerinde gözlemlenebiliyor. Yellowstone'un kuzeybatı kıyısında Norris Gayzeri Havzası bulunuyor. Mayıs ayındayız. Kar yağıyor ve donuyor. Ve bu da havzaya gerçek dışı bir görünüm kazandırıyor.
Her şeye rağmen büyüleyici olduğunu düşünüyorum.
Bilim adamı Jack Lowenstern yıllardan beri bu bölgedeki gayzerlerin ölçüsünü alıyor.
Bu sıcak buhar bizi biraz ısıtıyor. Böyle olacaksa onu görmekten her zaman memnun olacağımıza emin olabilir.
Evet, burada oldukça fazla gayzer var. Burası Norris Havzası'nda en fazla gayzerin olduğu bölge.
Çevreyi tanımlamak için bu gayzerlerin ölçüsünü almak ne kadar önemli? Bu neye yarıyor?
Biliyorsunuz burada önemli bir volkanik sistem var. Bazen patlamalara rastlıyoruz. Geçmişte patladığı oldu ve gelecekte bir kez daha uyanabilir. Durum tekrar kötüye gittiğinde daha çabuk hareket edebilmek için sürecin yapısını anlamaya çalışıyoruz.
Bölgedeki volkanlardan birisinin patlama olasılığı doğal olarak endişeye yol açıyor. Böyle büyük bir volkan Amerika topraklarının büyük bir kısmını küllerle kaplayabilir ve dünyanın meteorolojik durumunu tamamen değiştirebilir. Yellowstone Parkı'nın derinliklerinde büyük bir magma cebi kaynıyor. Bilim adamlarının ölçümlerine göre 80 kilometre uzunluğunda ve 30 kilometre genişliğinde. Bu da New York şehrinin yüzölçümünün 3 katı demek. Geçmişte Yellowstone birçok büyük çaplı volkanik patlamalarla sınanmış. En son patlama 640 bin yıl önce gerçekleşmiş. Bugün hala akıllarda tek bir soru var. Ya tekrar patlama olursa?
Bu tıpkı meteoritin dünyaya çarpması gibi. Bu tür olaylara çok nadir rastlanır fakat gerçekleştiği zaman da bütün gezegen etkilenir. Atmosferde meteorolojik koşulları tamamen değiştirecek maddeler üretirler.
1980 yılında Mount St. Helens volkanı aktif hale geldi ve atmosfere 520 milyon ton kül püskürttü. Eğer Yellowstone bölgesindeki bir süper volkan tekrar uyanacak olursa Mount St. Helens'ın ürettiğinin 2000 katı fazla kül üretecek.
Yeni bir patlama olup olmayacağını nasıl anlayabiliriz?
Burada patlama olmadan önce birçok türden depremler gerçekleşir. Çok büyük depremlerden bahsediyorum. Özellikle bazı bölgeler daha çok tehlike altında. Çok büyük patlamalar olacaktır. Bu gibi durumları göz ardı etmemeliyiz ve dikkatli olmalıyız. Bu tarz olayları haftalar öncesinden tahmin edebiliyoruz. Hatta aylar öncesinden. Yani patlamadan çok uzun süre önce.
Öyleyse bir alarm sinyali bulunmakta.
Evet, bir alarm sinyali var. Ondan daha sonra bahsedeceğiz.
Bilim adamları böyle bir olayın olası olduğu konusunda hemfikirler. Onların araştırmalarının esas amacı bu olayın 1 milyon yıl içinde mi yoksa daha önce mi gerçekleşeceği.
Bu gayzer yığınlarının arasında yürürken doğa anamızın sonsuz kuvvetini ve dünya yüzeyinin altında yuvarlanmış etkin veya enerjik, faal güçleri hissediyorsunuz. İşte bu yüzden burada yürütülen araştırmalar oldukça önemli. 2 milyon yıl önce patlamış bir süper volkanın kraterlerinden çok da uzakta değiliz. Kilometrelik çapıyla gezegenin şeklini değiştirdi. Bu olay bize burada yürütülen araştırmaların ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Çünkü bu sayede felaket senaryoları gerçekleşmeden çok önce onları öngörebiliyoruz.
Yellowstone'un en bilindik atraksiyonu Old Faithful Geyser'i. Bu gayzer her saat başı yaklaşık 50 metreye kadar yükselebilen kaynar su kitleleri püskürtüyor.
Old Faithful'un en büyük avantajlarından biri sezgilerimizi harekete geçirmesi ve Yellowstone'un yüzeyinin altında yer alan inanılmaz gücü bize hissettirmesi.
Büyük bir erimiş magma cebi yüzeyin hemen altında bulunuyor ve yer kabuğunun çatlaklarından geçerek buraya ulaşan yeraltı sularının kaynamasını sağlıyor. Norris Geyzeri havzası pek çok jeotermik modelleri bünyesinde barındırıyor. Bunların arasında sıcak su kaynakları ve su buharı bulutları da yer alıyor. Peter Cervelli gibi jeologlar bu bölgeyi daha iyi tanımak için çalışıyorlar.
Bakalım neler olacak. Yüzeyin altında bir şeyler oluyor değil mi?
Kesinlikle.
Bu bölgede bile mi?
Elbette. Bu derinliklere fiziksel olarak kolaylıkla ulaşamıyoruz. Bu yüzden de diğer yollardan bilgi edinmemiz gerekiyor. Sismometre ya da GPS alıcıları gibi cihazlar kullanıyoruz.
Bilim adamları Yellowstone'un çevresindeki yüzeyin her yıl birkaç santimetre yükseldiğini fark ettiler. Bu derece yükselme genellikle bir süper volkanın patlamasının kısa süre sonra gerçekleşeceğini gösteriyor.
Yerin hareketlerini ölçen çok önemli bir GPS alıcıları ağımız var. Aynı zamanda birçok sismometre volkanik aktivitelerin ölçümünü yapıyor.
Sıcak su kaynaklarındaki sıcaklığın aniden yükselmesi bir alarm sinyali olarak algılanabilir.
Şu anda Emerald kaynaklarındayız ve bu aleti kullanarak...
Peki bu nedir?
Bu bir termik kamera. Bu cihaz sıcaklığı ölçebilir ve bu ekranda sıcaklık varyasyonlarını gösterebilir.
Aa, aynı filmlerdeki gibi.
Aynen öyle. Bu cihaz bizlere sıcaklık değişimlerini takip etmemizde yardımcı oluyor. Şurada gördüğünüz gibi gidip gelen buharlarda iç sıcaklığı gösteriyor. Bunun gösterdiğine göre şu anda 160 Fahrenheit'tayız.
Bu kızılötesi kameranın tüm olası kullanım alanlarını hayal edebiliriz.
Küçük bir deneme yapalım mı? Şu anda neyi gösteriyor? Sonuç nasıl?
Aa, fena değil.
Tamam öyleyse. Başka bir şey deneyeceğim.
Sıcaklık ekranda renklere göre okunuyor. Soğukluk mavi tonlarda görünüyor.
Aa, evet, görünüyor.
Bu gerçekten muhteşem.
Yellowstone'da süper volkan patlaması yaşanacak mı? Bu konuda hiçbir şey bilmiyoruz.
Peki böyle bir patlama ne gibi sonuçlar doğurur?
Eğer olay anında oradaysanız sonuçlar biraz felaket olur. Oradan kaçamazsınız.
Ama her koşulda böyle bir patlamanın dünya üzerinde...
Bir etkisi olur evet. Hatta öyle ki dünya bir soğuma dönemine girebilir.
Bilim adamlarına göre atmosferde yayılan küller sıcaklığın 15 derece düşmesine sebep olacaklar. Böyle bir felaketin dünyada yaşam üzerinde kalıcı etkileri olacak. Hasatlar tamamen yok olacak ve büyük ihtimalle yıllarca ürün alınamayacak. Sülfürik asit su rezervlerimizi kirletecek ve asit yağmurlarına sebep olacak. Bu hayal edilmez bir doğal afet olacak. Her yıldız, her gezegen, dünyadaki her uydu bir çekim alanına sahiptir. Aslında her kütle, hatta asteroid gibi düşük hacimli kütleler bile kütle çekimi prensibine maruz kalır. Bir nesnenin kütle çekim gücü kütlesinin hacmiyle doğru orantılıdır. Küçük bir asteroidin kütle çekim gücü dünyaya oranla çok daha az olacaktır. Bu yüzden de dünyanın yakınından geçen bir asteroid atmosferimizin içine çekilecektir. O andan itibaren bir meteorit haline gelir. Çoğunlukla meteoritler düşüşleri boyunca parçalara ayrılırlar. Daha önce kayan bir yıldız gördünüz mü? Ama bazen meteoritler bazı parçaların pasif kalması için yeterince hacimli olabilir. Böyle durumlara şimdi anlatacağımız olayı örnek verebiliriz.
50 bin yıl önce dev bir meteoroid Arizona'da dünyaya çarptı. Birkaç yüz bin ton ağırlığındaydı. Yani Empire State binası ile aynı ağırlıkta. 45 metre çapında bir meteoroid saatte 20 bin kilometre hızla dünyaya çarptı. Bu patlamanın gücü 10 megatonluk bir nükleer patlamayla aynı.
Bir meteorit dünya atmosferine girdiği zaman saatte yaklaşık 40 bin kilometre yol alır. Etkisi tamamen yok edici olabilir.
Burada Arizona'nın kuzeyinde büyük bir krater görüyoruz. Bu krater eski meteoritin çarpmasının etkisiyle oluştu. Bugün meteorit uzmanı Dr. Carlton Moore'la yakından tanışma fırsatı bulacağız.
Kesin tarihini belirlemek asla kolay değildir ama döneme ait bir fikir edinebiliriz.
Bana bu krateri gerçek bir meteorit parçasının oluşturduğunu mu söylüyorsunuz?
Bu doğru.
Ben meteorun tamamen gaz haline geldiğini düşünüyordum.
Bu parça meteoritin düşüşü sırasında kopmuş. Bu blokların çelik kadar sert olduğunu söyleyebiliriz. Ama düşüşleri saatte 40 bin kilometre hızla olduğundan atmosfere girdikleri anda yaşadıkları çarpmayla patlarlar. İşte bu patlamadan bulabildiğimiz en önemli kalıntı bu, yaklaşık 700 kilo.
Dünyanın yüzeyine ulaşmayı başaran meteoritin ana gövdesi çarpma anında parçalanmış. Tuhaf bir şekilde toz dağıldıktan sonra ondan hiçbir parça bulunamamış.
İlk kaşiflerin kendilerine sorduğu soru, bu meteorit nereden geçti ve nerede kayboldu? Oldu. Büyük ihtimalle parçalandı ve bölgenin neredeyse her yanına dağıldı. Sonrasında 50 bin yıllık bir erozyon döngüsünün ardından parçalar küçük Colorado Nehri'nden Büyük Kanyon'a kadar sürüklendi ve son olarak tüm kalıntılar Pasifik Okyanusu'na döküldüler.
Meteorları kırarak koruyucu bir ekran görevi gören dünya atmosferinin aksine ayın atmosferi çok daha ince. Bu da ayın aynı meteoritlerin çarpmasına karşı daha savunmasız kalmasına neden oluyor. Bunun gibi bir meteoritin dünyaya çarparak ölümcül sonuçlar yaratması çok ender rastlanan bir durum.
Bu meteorit 15 kilometre çevresindeki tüm hayatı yok etmiş olmalı. Buradan 40-50 kilometre uzakta yaşayan insanlar olsaydı büyük ihtimalle bir tornadoya maruz kalmış olurlardı.
Oldukça geniş bir alan.
Bir şeylerin yolunda gitmediğini anlar ama bu kadar ölüme anlam veremezlerdi.
Elbette 50 bin yıl geçti. Bölgede insan var mıydı?
Hayır, hiç yoktu.
Hemen akla gelen ilk soru şu oluyor. Uzayda başka bir asteroid ortaya çıkıp dünyaya 10 megaton veya daha fazla bir güçle çarpabilir mi?
Evet, bu anlaşılabilir bir soru ama tüm insanlık tarihi boyunca böyle bir çarpışmayla karşılaşmadık. Ama Manhattan, Paris veya Londra'ya çarpan böyle bir asteroid gerçekten bir kaosa yol açardı.
Büyük bir meteoroid dünyaya çarptığında büyük zararlara sebep oluyor. Bu meteoroidin 50 bin yıl önce çarpmış olması bir daha böyle bir şey yaşamayacağımız anlamına gelmez. Sizi Hawaii'deki bir volkanı incelemeye davet ediyorum. Birlikte dünyaya bir sonraki çarpmanın ne zaman olacağını tahmin etmek için asteroid hareketlerini gözlemleyen çok güçlü bir teleskobu deneyeceğiz.
Bu büyük evrendeki yerimizi anlama isteği asla son bulmuyor. Uzay teleskobu Hubble, güneş sistemimizdeki ve hatta daha ötesindeki mükemmel manzaraları insanlarla paylaşmasıyla tanınıyor. Tehlikeli bir asteroidin olası düşüşünü belirlediği zaman uluslararası bir teleskop ağı bu görevi tamamlıyor. Maui adasındaki Hawaii takım adasında bulunan en iyi araçlardan birisi. Burada uyuyan bir volkan bulunuyor. Adı Haleakala. O kadar yüksekte ki zirvesi bulutların arasında yer alıyor.
İnsan gözü asteroidlerin yerini belirleyemez. Göz bebeklerimizin çapı sadece 8 milimetredir. Burada Haleakala'nın zirvesine, deniz seviyesinden 3000 metre yukarıya dünyanın en büyük teleskoplarından birini keşfetmek için geldik. 2 metre çapında lensleri var ve insan gözü için 1 milyon kez küçük olan bir ışığı bile tespit edebiliyor.
Dünyanın bu ıssız köşesinde sıra dışı keşifler yapmaya yarayan bir teleskop var. Adı Pan-STARRS ve oldukça büyük bir üne sahip.
İşte Pan-STARRS teleskobu.
Vay canına.
Bu bulabileceğiniz en iyi teleskop. Dünyayı tehdit eden asteroidleri tespit etmede bir dünya şampiyonu.
Bu harika.
Bu teleskop teknolojinin harikalarıyla donatıldı. 1.4 gigapiksellik bir fotoğraf makinesi var.
Gigapikseli olan bir fotoğraf makinesinden bahsedildiğini hiç duymamıştım.
Gökyüzünün fotoğrafını en yüksek çözünürlükte çekebilir ve görüş alanı oldukça geniş. Neredeyse sınırsız bir görüş alanı var diyebiliriz.
Öyleyse gökyüzüne çok geniş bir bakış açısı sunuyor, öyle mi?
Kesinlikle. Aynen öyle.
Peki asteroidleri tespit edebiliyor musunuz?
Evet, bu teleskop sayesinde ilk çıktıkları anda onları keşfedebiliyoruz.
Bir asteroidi tespit edebilmek için her 15 dakikada bir birçok fotoğraf çekmek gerekiyor. Daha sonra bunları karşılaştırarak bilim adamları bir hareketlilik olup olmadığını görebiliyorlar.
Hareket eden her şey büyük ihtimalle asteroiddir. Bu da onların aradığı şey.
Bu mükemmel teleskop bu zamana kadar kaç asteroid tespit etti?
Son 4 ay içinde bu teleskop çapı 1 kilometre veya daha büyük olan ve tehlikeli sayılabilen 6 asteroid tespit etti.
1 kilometre veya daha fazla mı? Oranları karşılaştırmayı deneyelim. Arizona'daki meteor kratere çarpan meteoroidin çapı sadece 50 metreydi. Görüşe göre bu meteoroidin gücü bir nükleer bombanınkine eşitti, yani birkaç megatona. Öyleyse 1 kilometrelik bir meteoroidin gücü de...
Gigatonlara eşit.
Pan-STARRS bir asteroid tespit etmeyi başardığında başka bir teleskop işi devralıyor. Bu teleskopun adı Faulkes North. Tüm dünyaya yayılmış bir teleskop dizisi. Tüm asteroidlerin rotalarını hiç kesinti olmadan izleyebiliyorlar.
Yönünü bulmak için kendi çevresinde mi dönüyor?
Aynen öyle. Biz buna altazimut kundaklı teleskop diyoruz. Bu teleskopun altazimutu var. Azimut iki yön arasındaki yatay açıyı ölçmeye yarıyor. Ayrıca yükseklik de bu hareket sayesinde ölçülüyor.
Bir toz tanesi gibi görünen ve milyonlarca kilometre uzaklıktaki bir nesneyi ölçebiliyor olmak kesinlikle mükemmel bir şey.
Öyleyse bu cihaz asteroidlerin rotasını takip ediyor.
Evet. Rotalarını takip ediyor. Yörüngelerini tespit edebilmek için gökyüzündeki pozisyonlarını kesin bir şekilde hesaplıyor ve böylece gidecekleri yönde belirlenmiş oluyor.
Bizim için de önemli olan bu, öyle değil mi?
Evet. Evet, kesinlikle.
Bu asteroidin hangi yöne gittiğini bilmek önemli. Özellikle de bize çok fazla yaklaşmadığından emin olmak için.
Şu an için yakın zamanda bir tehlike varmış gibi görünmüyor. Gezegenimize doğru gelmekte olan tehlikeli bir asteroid yok. Ancak eğer durumda bir değişiklik olursa belki de bilim kurgu filmlerinden çıkmışa benzeyen bir çözüm bulunabilir. NASA tüm tehlikeli asteroidlerin yolunu kesmek ve onları dünyadan uzağa yönlendirmek için yöntemler geliştiriyor. Bu yöntemler Pan-STARRS ve Faulkes North gibi teleskopları bünyesinde barındıran Haleka gibi yerlerde başlıyor.
Yok olma tehlikeleri üzerine hazırladığımız bu bölüm mükemmel bir macera oldu. Bu gezegeni ayaklandıran tüm güç ve enerjileri sizlere gösterdik. Gezegenin derinliklerinden gelip gökyüzüne doğru fışkıracak güç ve enerjiler. Örneğin gezegenimizin görünüşünü tamamen değiştirebilecek Yellowstone'un uyanan süper volkanları ya da uzaydan gelen asteroidler. Meteor krater sadece 50 metre çapındaydı ve büyük yıkımlara sebep oldu. Şimdi ise 1 kilometre çapında asteroidlerin izini sürüyoruz. Gerçekten inanılmaz bir gezegende yaşıyoruz. Nasıl işlediğini anlamak için bilimden başka yolumuz yokmuş gibi görünüyor.